Önce test atışlarını ve test uçuşlarını başarıyla tamamlayan akıncı TİHA Türkiye'nin göklerdeki gücüne güç katacak. Evet. Hadi gidelim. Evet. Hadi gidelim. Bayraktar Akıncı TİHA, Aselsan'ın geliştirdiği Asel Pilir 500 ile havalandı. Hareket halindeki insansız deniz aracını başarıyla imha ederek test sürüşünü tamamladı. Bayraktar Akıncı C ilk uçuşunu başarıyla tamamladı. matlar şimdi süpersonik bize ailedir inşallah. Türk Havacılığının altın çağını çok daha yukarıya taşıyacağız. Sizlerle Sizle beraber yol yürüdüğümüz için bu ülkenin bir beğendisi evladı olarak çok mutlu ve gururlu olduğumu ifade etmek istiyorum inşallah. Çıtayı çok daha yükseklere birlikte taşıyacağız.